Bunlar geleceğe ışık tutacaklar değil mi Alper Hocam? Yani bu yarışmadaki bu binalar, bu projeler. Bunlar herhalde geleceğin depreme dayanıklı binaları için rol model midirler hocam?
Buradan belki belli fikirler çıkabilir hiç şüphesiz ama esas olarak çocuklar burada çok ciddi bir tecrübe kazanmış olacaklar. Farklı yapım sistemlerinin deprem yükleri altında nasıl performans gösterdiği anlamında ve onlar açısından önemli bir tecrübe olacağı kesin.
Bir de fayda maliyet analizi.
Yani çok kısa.
Yani çok kısa olarak adamın tamam depreme sağlam yapmak yeterli değil. Aynı zamanda bu bina için harcamış olduğunuz maliyetin faydaya dönüşmesi lazım.
Ha, tabii. Tabii, tabii, tabii.
O nasıl dönüşüyor onu görüyorlar burada.
Tabii, tabii, tabii doğru. Son cümle kapatacağım. Bu galiba önümüzdeki senede itibaren yurt dışına falan da mı gidecek? Biraz sohbet ettik öyle. Bir proje var mı?
Önümüzdeki sene yani yurt dışına şu anda da yurt dışına katılmak isteyen o zaman bir şey yok. Ama önümüzdeki seneden itibaren teşviği arttırmak için ödülleri arttıracağız ve yurt dışından da katılımı teşvik edeceğiz.
Teşvik edecek.
Yani rica ederiz, rica ederiz, rica ederiz.
Mustafa Hocam çok teşekkür ediyorum. Alper Hocam çok teşekkür ediyorum. Yarın olacak değil mi bu asıl? Şimdi bugün mü olacak?
Sarsma işleri yarın olacak.
Sarsma işte yarın olacak.
Sarsma işleri yarın olacak.
Muhtemelen onu biz de veririz.